Merhaba, bugün Başak Burcu hakkında bilmediğiniz detayları ve merak edilen tüm yönlerini sizinle paylaşacağım. Eğer burcunuz Başak ya da Başak Burcu birini tanıyorsanız, bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve tabii ki hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Haydi, Başak Burcu'nun büyüleyici dünyasına birlikte bakalım. İlk olarak Başak Burcu'nun genel özelliklerinden başlayalım. Başak Burçları toprak grubundandır ve onları yöneten gezegen Merkür'dür. Bu kombinasyon, Başaklara hem pratik bir zihin hem de detaylara inanılmaz bir hakimiyet kazandırır. Onlar hayatın küçük ayrıntılarını görür ve bu sayede karmaşayı çözmede ustadırlar. Eğer çevrenizde her şeyin yerli yerinde olmasını isteyen birileri varsa, işte o kişi muhtemelen bir Başak'tır. Şimdi Başak Burcu'nun güçlü yönlerine gelelim. Başaklar tam anlamıyla çalışkanlık sembolüdür. İş disiplini ve mükemmeliyetçiliğiyle tanınırlar. Bu burcun insanları planlama konusunda o kadar iyidir ki, bir projede mutlaka sorumluluk almasını isteyeceğiniz ilk kişi Başak olur. Bir de yardımseverliklerinden bahsetmeden olmaz. Başaklar alçak gönüllü ve sadıktır. Sevdikleri insanlara yardım etmek onlar için adeta bir yaşam amacı gibidir. Ve tabii ki sağlık ve hijyen konusundaki tutkuları. Başaklar temizliği ve düzeni sever. Onlarla kaotik bir ortamda yaşamayı hayal bile edemezsiniz. Sizce bu özellikler bir Başak'ı ne kadar tanımlıyor? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Sırada zayıf yönleri var. Her güçlü burcun bir zayıf tarafı da olur. Başak burçlarının en dikkat çeken zayıflığı mükemmeliyetçi yapılarıdır. Her şeyin kusursuz olmasını isterler. Ancak bu bazen hem kendilerini hem de çevrelerindeki insanları zorlayabilir. Ayrıca aşırı eleştirel olabilirler. Genelde bunu iyi niyetle yaparlar ama bazen verdikleri eleştiriler karşısındaki kişiyi rahatsız edebilir. Bir de endişe problemleri var. Başaklar, hayatı kontrol altında tutma ihtiyacından dolayı küçük şeylere bile çok takılabilirler. Eğer bir başakın kafasına bir düşünce takıldıysa sabaha kadar uyumayabilir. Eğer bir başakla birlikteyseniz veya onun yakın arkadaşıysanız ona hatalarını bu kadar büyütmemesi gerektiğini hatırlatabilirsiniz. Peki Başak Burcu'nun ilişkilerdeki hali nasıl? Başak Burçları sevdiği insanlara derinden bağlıdır. Sadık, güvenilir ve dürüsttürler. Ancak duygularını dile getirme konusunda biraz zorlanabilirler. Mantıkları genelde duygularının önüne geçer. Bu yüzden bir Başak'ın sizi sevdiğini anlamanız bazen zor olabilir ama şunu bilin. Başak sizi seviyorsa o sevgi gerçek ve derindir.